Burası da benim hapishanem. Bir tek siz biliyorsunuz sevmesini, değil mi?
Ben boşanamazsam ne yapacağım? Ben Şahin'i nasıl durduracağım?
Yeter anne! Yeter!
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Cihan ve Alya nihayet birbirlerine olan aşkını itiraf etmeye başlayacaklar. Cihan Deniz'in. Bu olaylardan sonra Cihan ve Alya'yı bir araya getirecektir. Sadakat Hanım, Alya'nın annesini konaktan kovmak için elinden geleni yapacaktır. Ama Cihan bunu duyar duymaz annesine engel olacak ve Alya annesi hasta olduğu için konakta ona bakacak tedavisine uygulayacaktır. Şahin, Nare ile kaçma planı yapacaklardır. Narile ile Şahin'in arasındaki aşka aileleri engel olamayacaktır. Zerrin Demir'i bıçaklayacaktır. Videomuz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.